Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dede.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Yadeti zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz. Vâcibü'l-Vücud zâtında, mahiyetinde mümküne benzemediği gibi ef'alinde de benzemiyor. Çünkü vacibül vücudun kudretine nispeten yakın uzak, az çok, küçük büyük, fert nev, cüz kül aralarında fark yoktur. Ve keza onun fiilinde bizzat mübaşeret yoktur. Fakat mümkinin kudreti bu derece değildir. Bunun için nefis vacibül vücudun ef'alini fiillerine benzetemiyor. Hakikatini fehmetmekte akıl mütehayyir kalıyor, fiili failsiz zannediyor.
Vâcibü'l-Vücud zâtında, mahiyetinde mümkine benzemediği gibi ef'alinde de benzemez. Cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay benim yiğidim. Allah'ın zatını ancak kendisi bilir yiğidim. Ama o mukaddes zatının mahlukata benzemediğini Kur'an haber verdiği gibi aklı selim de tasdik ediyor. Allah'ın varlığı zatındandır. Olması vacip, olmaması muhaldir. Allah kadim ve bakidir. Sıfatları sonsuz, mutlak ve muhittir. Hiçbir mahlukun varlığı zatından değildir. Allah'ın yaratmasıyla var olmuştur. Mahlukların olmaları vacip değil, mümkündür. Yani olup olmamaları eşittir. Allah'ın var etmesiyle vücuda gelirler. Onun yok etmesiyle varlık sahasından çekilirler. Allah'ın zatı vacip, bizim zatımız mümkün. Vacip mümküne benzemez. Kadim ve baki, evveli yok, ahiri yok. Bizim evvelimizde var, ahirimizde var. Geçen asır yoktuk, bu asır varız. Varlığımız hadis, yani bütün sıfatlarımız sınırlı. Böyle olunca böyle varlık belli ki haşa haşa benzemez daha vacip varlığa. Vacibül vücut, Allah'ın işleri bizim işlerimize benzemez. Zatı benzemeyince fiili de benzemiyor. Mahlukatta da bunun örnekleri var. Arının zatı ipek böceğine benzemediği gibi özellikleri ve işi de benzemez. Bu bal yapar, o ipek örer. Denizin zatı ormana benzemediği gibi onda yetişen balıklar da ceylanlara, aslanlara benzemezler. Cebrail'in zatı güneşe benzemediği gibi Vahiy getirmesi de ışık vermeye benzemez. Aklın zatı mideye benzemediği gibi problemleri çözmesi de midenin gıdaları hazmetmesine benzemez. Hepsi mahluk ve hepsi mümkün oldukları halde bunların zatları gibi sıfatları ve fiilleri de birbirine benzemezse elbette varlığı vacip, kadim ve baki, sıfatları sonsuz, mutlak ve muhit olan Allah'ın işleri ve sıfatları da sınırlı, fani ve hadis olan mahlukatınkilere benzemeyecektir.
Çünkü Vâcibü'l-Vücudun kudretine nisbeten yakın, uzak, az, çok, küçük, büyük, fert, nev, cüz, kül aralarında fark yoktur. Cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Ay maşallah yiğidime. Evet açalım yiğidim. Cenab-ı Hak külde de cüzde de beraber tasarruf ediyor. Mesela diyelim ağacın tümü kül, yaprağı ne oluyor? Cüz. Bahar gelince yapraklar birden açılıyor. Sırayla açılmıyor. O kadar gözümüz önündeki bir örnek ki, çok açık bir örnek. Bütün yapraklar beraber açılıyorlar. Sırayla açmıyorlar. Saçlarınıza bakın, saçlarınız beraber büyüyor. Tek tek büyümüyor. Hücrelerimiz beraber değişiyor. Tek tek değişmiyor. Demek Cenab-ı Hak her şeyi beraber yapıyor. Biz sırayla yapıyoruz. Onun için bizim işlerimiz Cenab-ı Hakk'ın işlerine benzemez. Uzak yakın bizde fark eder. Allah için fark etmez. Cüz kül fark eder. Cenab-ı Hak için fark etmez. Niye? Çünkü onun varlığı vacip, bizim varlığımız mümkün.
Onun fiilinde bizzat mübaşeret yoktur. Cümlesini açar mısınız Gül Dedem?
Hay hay yiğidim. Cenab-ı Hakk'ın işlerinde dokunmak yoktur. Mübaşeret dokunmak demek. Temas ederek iş yapmak da yok. Biz bir tahtaya çivi çakarken çekici alıyoruz, çiviyi alıyoruz, elimize vuruyoruz. Veya gözlükçü bize gözlüğü verirken tutuyor gözlüğü, takıyor gözümüze. Cenab-ı Hak gözümüzü kafamıza nasıl taktı yani? Tutup mu taktı? Haşa haşa. Bizzat mübaşeret yok. Dokunmaksızın Cenab-ı Hak iş görüyor yiğitlerim. Bunun örneği var. Güneş şimdi dünyayı tutup mu gezdiriyor? Yok. Dede torunun elinden tutmuş gezdiriyor. Dünyada güneşin torunu elinden tutup gezdirse ne olur halimiz? Mahvoluruz. Bakın güneş dünyayı tutmadan gezdiriyor. Bütün gezegenlerini tutmadan gezdiriyor. Demek böyle bir şey var. Gözümüzde görüyoruz. Her şey önümüzde. Cenab-ı Hak da güneşi mübaşeretsiz yani dokunmaksızın gezdiriyor. Bunun çok örnekleri var. Bunlardan biri de kendi ruhumuzdur. İnsan ruhu da dokunmadan iş yapıyor. Şimdi mesela ona bir örnek verelim. Mesela bu kitabı kaldırdık. Değil mi? Ellerinden tuttum, kaldırdım. Peki elimi neyle kaldırdım? Bakın.
Elim bir şeyle kaldırdım mı? Ha, ruhumuz da dokunmaksızın kaldırıyor. Bakın elimizi dokunmaksızın kaldırıyor. Evet. Mübaşeretsiz tutuyoruz. Yani buna dokunmaksız diyor da. Peki şöyle geçelim burayı. Dokunmuyoruz. Bak dokunmadan giriyoruz. Eve giriyorsun, lamba yanıyor. Demek ki beynimiz bazı ışınlar neşrediyor. O ışıkla orada iş görüyor. Kainat böyle sonsuz örneklerle dolu ki Cenab-ı Hak mübaşeretsiz yani dokunmaksızın iş görüyor. Cenab-ı Hak maddeden münezzehtir. İşleri de nedir? Mübaşeresizdir.
Bu konu üzerinde biraz daha durur musunuz Gül Dede?
Hay hay idim. Arı yapmak Allah'ın bir işi, hücre yapmak ayrı bir işi, her türden ağaçlar, çiçekler, meyveler yapmak, toprak yapmak, su yapmak, hava yapmak, demir yapmak, bakır yapmak, melek yapmak, cin yapmak ve nihayet insan yapmak Allah'ın ayrı ayrı fiilleridir. Bunların hiçbiri insanın yaptığı işlere benzemiyor yiğitlerim. Kelimelerin suretleri birbirinden farklı olduğu için manaları da farklıdır. Suretleri zat, manaları sıfat olarak değerlendirilir. Zatları birbirine benzemeyen bu farklı kelimelerin sıfatları da benzemediği gibi hiçbir kelimenin ne zatı ne de sıfatları katibin sıfatlarına benzemez. Kelimat-ı kudret terkibi bize bu noktada büyük bir ufuk açıyor. Her mahluk Allah'ın bir kudret kelimesidir. Allah'ın zatı kudret kalemiyle yazdığı bu mahlukların hiçbirinin zatına benzemediği gibi onun mukaddes sıfatları ve fiilleri de bu kelimelerin sıfatlarına ve işlerine benzemez. Güneş gözlerimize, evlerimize, aynalarımıza sırayla girmiyor. Hepsine birlikte ve aynı anda giriyor. Çiçekleri, ağaçları, denizleri, ırmakları sırayla ziyaret etmiyor. Hepsiyle birlikte ve aynı anda görüşüyor. Büyüğü aydınlatırken bir zorluk çekmediği gibi küçüğü aydınlatırken de bir rahatlık duymuyor. Hepsini aynı kolaylıkla aydınlatıyor. Onun için uzak farkı yok. Uzaktakiyle de yakındakiyle de birlikte görüşüyor. Kainatta her olay akıllar ötesidir. Bediüzzaman Hazretleri tekvini ifade ederken marifetimiz haricindeki kemalat-ı kibriyasının mücmel bir ünvanıdır diyor. İşte bu alemde sergilenen kudret mucizelerini gözümüzde görüyoruz. Ama onların meydana gelişlerini aklımız almıyor. Göz görüyor ama akıl almıyor. Hiçbir hayat emaresi taşımayan yumurtadan bir ısı seviyesinde belli bir süre kaldığında gören, işiten, yürüyen, seven, korkan, yiyen, içen Bir varlık çıkıyor. Gözler görüyor, akıl anlamıyor. İşte bunun neticesi tekbir diyor Üstad Hazretleri. Tekbirin manası bu yiğitlerim. Allahu Ekber. Bunu yapmak ancak Allah'a mahsustur. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.